Merhaba, büyük ve karmaşık gibi görünen konuları herkesin anlayabileceği şekilde ele aldığımız serimize hoş geldiniz. Bugün masamızda son zamanlarda herkesin konuştuğu, merak ettiği bir konu var. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Bu model tam olarak nedir, neyi amaçlıyor? Gelin birlikte bakalım. Başlamadan önce şunu belirtmek isteriz ki bu çalışma Fenomen Bilim Kulübü olarak özellikle siz değerli öğretmenlerimiz için hazırlandı. Yani amacımız teorik laflarını tekrarlamak değil, bu yeni modelin sizin için, sınıfınızdaki o anlar için ne anlama geldiğini pratik bir şekilde ortaya koymak. Peki bu kadar kapsamlı bir diyagramı nasıl çözeceğiz? Hiç merak etmeyin, sizler için basit bir yol haritası çıkardık. Önce modelin tam kalbine ineceğiz, sonra o meşhur öğrenme döngüsüne bakacağız, öğretmenin bu süreçteki yansıtma rolünü anlayacağız, sistemin neler besliyor onu göreceğiz ve en sonunda da tüm parçaları birleştirip büyük resmi tamamlayacağız. İşte karşınızda o meşhur diyagram. İlk bakışta biraz karmaşık, hatta göz korkutucu duruyor olabilir, değil mi? Ama aslında bu statik bir şemadan çok daha fazlası. Bunu birbiriyle sürekli konuşan parçalardan oluşan canlı, dinamik bir harita gibi düşünün. Şimdi gelin bu haritayı birlikte okumayı öğrenelim. Pekala, yolculuğumuza tam merkezden, yani bu bütün yapının temelini oluşturan o en içteki kısımdan başlıyoruz. Modelin tam merkezinde iki ana fikir var. Biri, nasıl bir öğrenci yetiştirmek istediğimizi tanımlayan öğrenci profili. Diğeri ise bu profile ulaşmak için hangi yolları izleyeceğimizi belirleyen temel yaklaşım. Yani model ne öğreteceğiz sorusundan önce kim olmalarını istiyoruz ve bunu hangi felsefeyle yapacağız sorularını soruyor. Bu bile tek başına çok şey anlatıyor aslında. Öğrenci profili aslında bizim kuzey yıldızımız, pusulamız. Bütün bu çabanın sonunda ulaşmak istediğimiz hedefi bize gösteriyor. Sadece derslerinde başarılı değil, aynı zamanda yetkin, becerikli ve belli değerlere sahip bir insan portresi çiziyor. Kısacası bütün bunları neden yapıyoruz sorusunun cevabı işte tam da burada gizli. E, temel yaklaşım ne o zaman? O da bu hedefe yürürken hangi ilkelere bağlı kalacağımızı belirleyen oyunun kuralları. Yani dersi planlarken, sınıfı yönetirken, ölçme değerlendirme yaparken bize yol gösterecek olan temel felsefe bu. Bir binanın görünmeyen ama en sağlam olan temeli gibi düşünebilirsiniz. Tamamdır, temeli sağlam attık. Şimdi geldik modelin motoruna. Yani her gün sınıfta yaşanan o temel öğrenme sürecinin kendisine. Şimdi diyagramın bir katman dışına, yani işin mutfağına, o iç döngüye bakıyoruz. Bu üçlü aslında her dersin özünü oluşturuyor. Bir hedefimiz var, öğrenme çıktıları, o hedefe ulaşıp ulaşmadığımızı gördüğümüz bir kanıtımız var, öğrenme kanıtları ve bu ikisi arasında köprü kuran deneyimlerimiz var.
Bakın, modelin en pratik ve güçlü yanlarından biri işte bu. Diyor ki derse girmeden kendine iki soru sor. Birincisi, bu dersin sonunda öğrencilerim neyi biliyor veya yapabiliyor olacak? Bu öğrenme çıktısı. İkincisi, bunu başardıklarını bana nasıl gösterecekler? Bu da öğrenme kanıtı. Bu ikisi arasındaki bağ ne kadar güçlüyse ders o kadar hedefe yönelik oluyor. Peki hedefle kanıt arasındaki o yolu nasıl kat edeceğiz? İşte orası sizin sahneniz, sizin yaratıcılığınızın konuştuğu yer. Öğrenme öğretme yaşantıları. Yani tasarladığınız etkinlikler, sorduğunuz sorular, yaptırdığınız projeler. Kısacası öğrencinin hedefe ulaşmasını sağlayan o sihirli anların tümü bu başlık altında. Şimdiye dek modelin ne istediğini ve nasıl bir süreç işlediğini gördük. İyi ama bu çarkları kim döndürecek? Tabii ki siz. Şimdi bu modeli kağıt üzerindeki bir şemadan alıp yaşayan, nefes alan bir sürece dönüştüren en kritik parçaya geliyoruz. Öğretmenin yansıtma sürecine. Diyagramın en dışındaki halka işte bu yüzden en önemlisi. Bu halka sizin zihninizde olanları temsil ediyor. Model açıkça diyor ki, öğretmen bu sistemin dışında bir uygulayıcı değil. Tam aksine sistemin kalbinde yer alan, süreci sürekli tartan, ölçen ve daha iyiye götüren bir mimardır. Peki bu yansıtma nasıl oluyor? Dört adımda. Önce kendi temel kabullerimizi, yani öğretime dair inançlarımızı düşünüyoruz. Sonra öğrencilerimizin hazır bulunuşluluğunu ölçmek için ön değerlendirme yapıyoruz. Ardından yeni bilgiyle eski bilgi arasında köprü kuruyoruz ve son olarak dersi uygulayıp sonuçları gözlemliyoruz. Bu aslında her iyi öğretmenin içgüdüsel olarak yaptığı şeyin daha sistemli bir hali. Bir motorun çalışması için nasıl yakıta ihtiyacı varsa, bu öğrenme döngüsünün de beslenmesi gereken kaynaklar var. Peki bu sistemin yakıtı ne? Gelin şimdi tüm bu döngüyü besleyen becerilere ve bileşenlere bakalım. Model üç ana kaynaktan besleniyor. Birincisi, her dersin kendi özel alanı olan kavramsal beceriler. İkincisi, derslerin duvarlarını yıkan programlar arası bileşenler. Ve üçüncüsü, belki de en kritik olanı, öğrencinin insan olarak gelişimini sağlayan sosyal duygusal öğrenme becerileri. Bu üçü olmadan çarklar dönmez. Diyagrama dikkatle baktığımızda bu girdilerin nereye aktığını da görüyoruz. Bakın, alan bilgisi ve disiplinler arası konular oklarla doğrudan modelin kalbindeki öğrenci profilini besliyor. Yani nasıl bir öğrenci istiyoruz sorusunun içini bu bilgilerle dolduruyoruz. Peki ya sosyal duygusal beceriler? Onların oku da doğrudan öğrenme öğretme yaşantılarına gidiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sınıfta yapacağınız bir grup çalışmasının kalitesi, öğrencilerin empati kurma, işbirliği yapma gibi sosyal becerilerine birebir bağlı demek. Bu beceriler olmadan en iyi planlanmış etkinlik bile eksik kalır. Model bu becerileri de biraz daha açıyor. Bir yanda erdem, değer, eylem bütünlüğü var. Yani öğrencinin sadece doğruyu bilmesi değil, onu hissetmesi ve davranışa dökmesi.
Diğer yandaysa sistem düşüncesi var. Bu da olayların tek bir nedeni olmadığını, her şeyin birbiriyle bağlantılı bir sistemin parçası olduğunu anlama becerisi. Yani ezberciliğin tam panzehiri. Evet, tüm parçaları tek tek inceledik. Şimdi şöyle bir geri çekilip ormanın tamamına bakalım. Bütün bu parçalar bir araya geldiğinde ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Ve en önemlisi, sizin bu tablodaki yeriniz tam olarak neresi? İşte büyük resim. Gördüğünüz gibi bu, bir numaralı adımdan başlayıp son adımda biten katı bir reçete değil. Aksine tüm parçaların birbiriyle konuştuğu, birbirini beslediği ve sürekli hareket halinde olduğu yaşayan bir ekosistem. Ve bu ekosistemin merkezinde tüm süreci yöneten, yansıtan ve hayata geçiren kişi olarak siz varsınız.
Özetin özeti şu. Bu model size al bunu aynen uygula diyen bir talimat listesi vermiyor. Onun yerine size profesyonel muhakemenizi kullanabileceğiniz bir çerçeve, bir döngü sunuyor. Planla, uygula, değerlendir ve üzerine düşün, sonra tekrar planla. Bu döngüyü ileriye taşıyacak olan tek güç sizin tecrübeniz ve yansıtmalarınız. Direksiyon tamamen sizin elinizde.
Peki bu kadar şeyi bir anda nasıl uygulayacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Hiç gerek yok. Belki de ilk adım yarınki ders planınızı yaparken kendinize sadece tek bir soru sormaktır. Yansıtma döngüsünün o köprü kurma adımını nasıl uygularım? Yani bu yeni konuyu öğrencilerimin zaten bildiği neyle ilişkilendirebilirim? Sadece bu küçücük soru bile bu büyük modeli sınıfınıza taşımanın ilk adımı olabilir.